Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Logaritmalı denklemler ve eşitsizliklerle devam ediyoruz logaritma konumuza. Şimdi bakınız logaritmada ne var arkadaşlar? Denklemini sağlayan x değerini bulunuz diyor bize. Bakınız x artı 2 üzeri 1, bakınız şöyle eşittir 2x eksi 5 diyoruz. Buradan x artı 2 2x eksi 5 dedim. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldım. X'imizi kaç olarak buluyoruz? 7 olarak buluyoruz değerli dostlar. Örneğin şöyle bir soruda x değeri nedir diyor arkadaşlar. X artı 3 üzeri 1 değil mi? X artı 3 eşittir 2x eksi 3. Buradan da x'imizi ne olarak buluyoruz? 6 olarak buluyoruz denklemlerde. Şimdi diğer sayfamıza geçtik. Bakınız şöyle örnek bir sorumuz var. Örnek sorumuzu beraber bir çözelim arkadaşlar. Örnek sorumuzda diyor ki 2 üzeri 4x eksi 1 değil mi? 8 çarpı 2 üzeri x artı 2. Buradan 2 üzeri 4x eksi 1 eşittir 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri x artı 2. 2 üzeri 4x eksi 1 2 üzeri x artı 5 yapıyor. Neden? Çünkü tabanlar aynı, üstler de toplanır arkadaşlar. Bakınız tabanlar aynı olduğu için üstleri de birbirine eşitleyebiliriz. 4x eksi 1 eşittir x artı 5. Buradan 3x eşittir 6 ve x'imizi 2 olarak ne yapıyoruz? Bulabiliyoruz. Yine dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar bakınız 7 üzeri 0 değil mi? 7 üzeri 0 eşittir 5 üzeri x eksi 3, 1 eşittir 5 üzeri x eksi 3. Burada x ne olmalıdır arkadaşlar? 3 olmalıdır. Çünkü 5 üzeri 0 yapacak ve buradan da 1 eşittir 1 çıkacak. Demek ki x'imiz neymiş arkadaşlar? 3'müş diyoruz. Evet. Diğer sayfamıza geçtiğimizde bakınız burada da köklü bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Yine 3 üzeri 1 bakınız eşittir kök içerisinde x artı 1. Her iki tarafın karesini aldım. 9 eşittir x artı 1. 8 eşittir x olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza geliyoruz. Dördüncü sorumuzda bakınız yine kök içinde x artı 1'in karesi eşittir 2x eksi 5. X artı 1 eşittir 2x eksi 5 ve buradan x'imizi ne olarak bulduk? 6 olarak bulduk. Aslında logaritmanın kurallarını aynen ne yapıyoruz? Uyguluyoruz arkadaşlar. Burada da yine dördüncü sorumuza bakalım. Bakınız 3 üzeri 1. Hatta şöyle çözelim, farklı tarzda çözelim soruyor. Şimdi burası 1'miş. 3 tabanında 3 olması gerekiyor.
O zaman şurası nedir arkadaşlar? Bakınız. Şu kısım 3 1 olmalıdır. Bu kısım 1 olmalıdır. Neden? 3 kere 1 3, logaritma 3 tabanında 3 1 şeklinde. Hani bu bize biraz daha hız kazandıracak. Şimdi bakınız, bu kırmızı ifadenin 1 olabilmesi için yukarı buranın da logaritma, bakınız şöyle maviyle aldım değerli dostlar. 4 tabanında 4 olması gerekiyor. Buranın da 1 olması gerekiyor. Şimdi logaritma 5 tabanında 5x eğer 1 ise buradan 5 üzeri 1 5, o da eşittir 5x. X'imizi ne olarak buluyoruz? 1 olarak buluyoruz sevgili dostlar. Diğer platforma geçtik. Bakınız burada x çarpı y kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Logaritma şöyle yaparsak ne çıkacak? Ben bir defa buranın ne olduğunu biliyorum. X eksi y'nin parantez karesi olduğunu biliyorum. Bunun da yine x artı y'nin parantez karesi olduğunu biliyorum. 2'nin karesi eşittir x eksi y'nin neyi arkadaşlar? Karesi diyorum. Bakınız sağ tarafta ise ne var? 4'ün karesi eşittir x artı y'nin karesi oluyor arkadaşlar. Buradan x eksi y'mizi 2 ve x artı y'mizi de 4 olarak alırsak x eşittir 3, y de 1 oluyor değerli dostlar. X çarpı y nedir diyor. Ceyhan bizim cevabımız oluyor. Şimdi bakınız burada da ne var? Tabanları biz hepsini 3 tabanında yazabiliriz aslında. Hadi yazalım. Logaritma 3 tabanında x artı logaritma 3 üzeri eksi 1 üzeri x artı logaritma 3 üzeri 3 arkadaşlar x kare eşittir 2 bölü 3. Şimdi burada logaritma 3 tabanında x artı, artık bu eksi 1 başa geçebilir değil mi? Neden? Şimdi burada da 1 var. X'in üstünde de kuvvetinde 1 var. 1 bölü eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1 logaritma 3 tabanında x artı 2 bölü 3 çarpı logaritma 3 tabanında x eşittir 2 bölü 3. Şimdi burada bunların katsayılarını toplarsak arkadaşlar zaten şu ikisi ne yapacak? 0 yapacak. Geriye ne kaldı? 2 bölü 3 logaritma 3 tabanında x eşittir 2 bölü 3 kaldı arkadaşlar. Bunlar da gitti. Ve logaritma 3 tabanında x eşittir 1 ve x'imizi ne olarak bulduk? 3 olarak bulduk. Evet. Şimdi Diğer sayfamıza geçtik. Bakınız burada 2 tabanında yazıyor değerli dostlar. Logaritma 2 tabanında kök içerisinde x artı 5 bölü kök içerisinde x eksi 2 eşittir 2. Şimdi eksi olduğu için nedir? Bölülü yazdık arkadaşlar. Burada x artı 5 bölü x eksi 2 tek kök içinde yazabilirim. 2'nin karesinden ne çıktı? 4 çıktı. Ve her iki tarafın karesini aldım. X artı 5 bölü x eksi 2 eşittir 16 değil mi? Her iki tarafın karesini alırsam kökümüz kurtuldu. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. 16x eksi 32 eşittir x artı 5. Buradan 15x eşittir. Diğer tarafa atarsam arkadaşlar 37 olarak buluyorum. Cevabımız Adana olacaktır. Ve <clears throat> şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Logaritma 1 bölü 3 üzeri x şeklinde verilmiş. Biz bunu nasıl düzenleyebiliriz? 1 bölü 5'i soruyor bize. Şimdi logaritma 3 üzeri eksi 1 üzeri x. Bu arkadaşlar logaritma 5 tabanında 3'tü yukarı çıktı. 3 tabanında 5 oldu. Şimdi burada 1 var. 1 bölü eksi 1 olarak başa geçtiler. Bakınız 1 bölü eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında x eşittir logaritma 3 tabanında nedir arkadaşlar? 5'tir. Şimdi eksi 1 tekrardan yukarı çıksın değerli dostlar. Logaritma 3 tabanında x üzeri eksi 1 olarak çıkacak. Logaritma 3 tabanında 5. Şimdi bunlar aynı olduğu için x üzeri eksi 1 eşittir 5 diyoruz. O zaman x gördüğümüz yere ne yazabiliriz? 1 bölü 5 yazabiliriz. O zaman logaritma bana neyi soruyor? 1 bölü 5 üzeri x'i soruyordu. Logaritma 1 bölü 5 üzeri 1 bölü 5. Yani cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Bakınız şöyle güzel bir sorumuz var. Denklemlerde denklem sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 16 üzeri x ifadesi 4 üzeri x'in karesi artı 4 üzeri x eksi 12 eşittir 0. Şimdi değerli dostlar bakınız 4 üzeri x'e 4 üzeri x değil mi? Bu da 4'e eksi 3 çarptım eksi 12 topladım. Bir kat sayısını buldum. O zaman ne yapacağız? 4 üzeri x artı 4 Ve 4 üzeri x eksi 3 eşittir 0 diyorum. Burada 4 üzeri x eşittir eksi 4 oluyor. <clears throat> Bu da nedir arkadaşlar? Logaritma olarak baktığımızda 4 tabanında eksi 4 yazamayacağımız için, hani böyle bir şey olmayacağı için çözüm kümesi nedir? Boş kümedir. 4 üzeri x eşittir 3. Bu da logaritma 4 tabanında 3 eşittir x olarak ne yapabilirim? Düzenleyebilirim. Cevabımızı Edirne olarak buluyoruz. Bakınız şöyle bir sorumuz var. Denkleminin kökler çarpımı kaçtır diyor değerli dostlar. Şimdi birincisi şu arkadaşlar. Ln kare x ile ln x kare birbirine eşit değil arkadaşlar. Şimdi burada 3 başa geçecek öncelikle. Ln x'in karesi eksi 3 ln x eşittir 0 arkadaşlar. Bakınız ln x parantezine alalım. Ln x eksi 3 eşittir 0. Ln x eşittir 0. X eşittir e üzeri 0'dan 1 olarak bulunuyor. Yine ln x eşittir 3. X eşittir e üzeri 3 olarak bulunuyor arkadaşlar. Kökler çarpımını soruyor. E üzeri 3 Edirne bizim cevabımız oluyor. Evet, takıldığınız bir nokta varsa arkadaşlar ben yazıları da kontrol ediyorum. Canlı ders soru takip kısmından değerli dostlarım yazabilirsiniz. Bakıyorum. Şimdi bakınız şöyle şu tarz bir sorumuz var. Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor bize. Bunun olabilmesi için yukarının ne olması gerekiyor değerli dostlar? 0 olması gerekiyor değil mi? O zaman şöyle büyütelim. Ln x artı, düzeltelim. Ln x çarpı x artı 1 bölü 2 eşittir 0. Nasıl olur değerli dostlar? Burada eğer şu kısım 1 olursa değil mi? Ln 1 neydi? 0'da. 1 olduğunda x çarpı x artı 1 bölü 2 eşittir 1. Buradan x çarpı x artı 1 eşittir 2. X kare artı x eksi 2 eşittir 0. 2'ye eksi 1 çarptım eksi 2 topladım 1. O zaman ne diyeceğiz? X artı 2 x eksi 1 eşittir 0 diyoruz. X'imiz buradan eksi 2 olur ve x'imiz buradan 1 olur. Ancak şimdi bizim bir özelliğimiz vardı. Neydi? Üst büyüktür 0'dı. Köklerimiz 0 ve eksi 1.
Eksi 1'e 0. Artı eksi artı. Şimdi şu değer aralığında mı? Eksi 2. Evet. Bir de bu değer aralığında mı? Doğru. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Eksi 2'ye 1 x değerlerinin toplamı nedir? Bursa bizim cevabımız oluyor. Ve geldik şöyle bir sorumuz arkadaşlar. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diyor bize sorumuzda. Şimdi biz burada her iki tarafın ln'ini alırsak nasıl yani hocam? Bakınız ln x üzeri ln x artı 1. Şöyle ln'ini aldık. Karşı tarafta yine ln e'nin karesi oldu. Ne gelecektir arkadaşlar? Ln x artı 1 başa geçti. Ln x eşittir ln e kare diyor. Ln e 1'dir. 2 başa geçecek. 2 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da içine dağıtırsam ben ne elde edeceğim? Ln kare x artı ln x eksi 2 eşittir 0. Şimdi çarpanlarını ayırıyorum. Bakalım 2 eksi 1 topladım 1. Bu da ln x'e ln x. Demek ki ben bunu yazabilirim şu şekilde. Ln x artı 2 ln x eksi 1 eşittir 0 oluyor. Ln x eşittir 2 ise, yani eksi 2 ise x burada ne olacak arkadaşlar? E üzeri eksi 2 olacak değil mi? Veyahut ln x eşittir 1 ise x buradan e üzeri 1 olacak. Sadece e üzeri eksi 2 var. E üzeri 1 yok. Köklerinden biri nedir diyor sevgili dostlar. Şimdi eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır şeklinde bir sorumuz arkadaşlar. Şimdi logaritma 9 49, bunu bir yazalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Logaritma 9 3'ün karesi, 49 da 7'nin karesi artı logaritma 3 tabanında 2 eksi x küçüktür 1 oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar 2 bölü 2 1 olarak yazılacak. Ve tabanlar aynı olduğu için, ortası da artı olduğu için ne diyeceğiz? Çarpım durumunda yazacağız. Logaritma 3 tabanında 7 çarpı 2 eksi x küçüktür 1 oldu sevgili dostlar. Bakınız burada bileşik kesir olduğu için 7 çarpı 2 eksi x küçüktür 3 üzeri 1, yön değiştirmedi. 14 eksi 7x küçüktür 3. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa alalım. 11 küçüktür 7x.
11 bölü 7'den nedir arkadaşlar? Büyük olmalıdır. Aynı zamanda diyeceğiz ki 2 eksi x büyüktür 0 ve 2'den de nedir? Küçük olmalıdır. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Hani bu 2 eksi x büyüktür 0 nereden geliyor? Benim kuralımdı değil mi arkadaşlar? Logaritma a tabanında b'de 3 tane kuralımız vardı. Şimdi x 2'den küçükmüş. 11 bölü 7 de 1 nokta küsür yapıyor arkadaşlar. O zaman hiçbir x değeri nedir? Yoktur diyoruz. Evet. Bakınız şöyle bir sorumuz var. Burada basit bir kesir. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. 1 bölü 2. Şimdi logaritma 3 tabanında x eksi 1 normalde büyüktü arkadaşlar. Bakınız büyüktü. Yön değiştirdi. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 oldu. Sonra logaritma 3 tabanında x eksi 1 küçüktür. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 ne yapar? 2 yapar. Şimdi burada bileşik kesir x eksi 1 küçüktür 9. X küçüktür 10 oldu arkadaşlar. Şimdi burada değinmek istediğim çok önemli bir nokta var. Şu neydi değerli dostlar? Kural gereği x eksi 1 büyüktür 0. X büyüktür 1'de. Peki burada çok ince bir nokta daha var. Aynı zamanda bu ifade komple üst arkadaşlar. Bu kendisi de yine ne olacak? Logaritma 3 tabanında x eksi 1 büyüktür 0 olmak zorunda. X eksi 1 büyüktür 3 üzeri 0. X eksi 1 büyüktür 1, x büyüktür 2. Bakın normalde buraya göre alırsak nedir? Hatalı çıkacaktı sonucumuz ama 2'ye göre ne yapmalıyız? Almalıyız. Arkadaşlar 2'den büyük olmalı, 10'dan da küçük olmalı. 10 eksi 2 8, 1 çıkartırsak 7 oluyor arkadaşlar. Cevabımızı Bursa olarak buluyoruz. Çok güzel bir soruydu. Evet, logaritmalı denklemler ve eşitsizlikler arkadaşlar burada bitiyor. Şimdi <clears throat> artık logaritma konusunu komple bitirmiş oluyoruz bu arada arkadaşlar. Karma testlere bakalım. Karma testlerde biraz soru çözelim değerli dostlar. Ondan sonra da dersimizi tamamlayabiliriz. Şimdi Bakın şöyle bir grafik sorusu var değil mi? Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. 4 bölü 7 basit bir kesir olduğu için nedir? Azalan olması gerekiyor arkadaşlar. Bu değer bakınız şimdi fx eşittir y ya değerli dostlar. Şimdi 4 bölü 7'nin kuvvetini ne verirsen ver asla ve asla ne olmayacak? Negatif olmayacaktır. Bunu iyi kavramamız gerekiyor. Azalan bir fonksiyon, o zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? Ceyhan olur. Fonksiyonumuz gitgide azalıyor. X'e değer veriyoruz. Bu şekilde oluyor. Evet. Şimdi başka bir soruya bakalım. Böyle farklı tarzda bir soru görürsek arkadaşlar. Evet, grafik sorularına biraz daha önem gösteriyorduk. Fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F eksi 1 2 nedir diyor arkadaşlar. 16'ya 4, yani bu grafiğin üzerinde 16'ya 4. Y'miz 4. Y'miz 4. Logaritma a tabanında x yerine de getirip 16 yazdım. Şöyle yapıyoruz. A üzeri 4 16 ise a'mız ne olacaktır? 2 olacaktır. O zaman fx eşittir logaritma 2 tabanında x. Bana f eksi 1 2'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonun tersini ben nasıl alacağım? Y eşittir logaritma 2 tabanında x. 2 üzeri y, 2 üzeri y eşittir x. Demek ki f eksi 1 x eşittir 2 üzeri x diyoruz değerli dostlar. Yani fonksiyonumuzun tersini aldık. 2 yazacakmışız. F eksi 1 2 eşittir 2 üzeri 2 ne çıktı? 4. Denizli bizim cevabımız oldu. Bakın şöyle bir soru var. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. X eksi 1 kural gereği büyüktür 0, x büyüktür 1 olmalı arkadaşlar. X yani birden büyük değerler almalı. Şimdi mesela bakın Bursa'da, burada, burada bu y'de 1 zaten Edirne mesela. Bunlar nedir? Elendi. Geriye ne kaldı? Adana ve Ceyhan kaldı. Şimdi 1 bölü 4 olduğu için nasıl bir eğrimiz olacak? Azalan değil mi? Adana ne yapıyor? Artıyor. Yani x arttıkça artıyor. O zaman cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Bakınız burada da fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor değerli dostlar. Şimdi 2x eksi 3 büyüktür 0, x büyüktür 3 bölü 2. X 3 bölü 2'den büyük değerler alacak ve 1 bölü 2 bakınız tabanımız 1 bölü 2 nedir? Azalan bir fonksiyon olacak. 2'yi verdiğimize bakalım. 2 kere 2 4, 4 eksi 3 1 oluyor kuvvette. Kuvvet 1 olduğunda da 0, bu da doğru arkadaşlar. Yani 3 bölü 2'den büyük ve 2'de de 0 yapacak. Cevabımızı Adana olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz.
Yine şöyle bir sorumuz var. Y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonun grafiği verilmiştir. A tabanında 216 nedir diyor arkadaşlar. Şimdi 6'ya 3 yani x yerine getirip 6, y yerine de getirip 3 yazacağız. 3 eşittir logaritma a tabanında 6 a üzeri 3 eşittir 6 arkadaşlar. Şimdi burada ben 216 ifadesine dikkat edin arkadaşlar. 6'nın küpüdür değerli dostlarım. O zaman burada mesela a'nın yerine bir değer yazmaktansa sayının yerine bir değer yazmak bizim için daha isabetli olacaktır. Ne diyoruz değerli dostlar? Her iki tarafın küpünü alalım. Bakınız şöyle. Küpünü aldık. A üzeri 9 eşittir 6'nın küpü yani 216. O zaman burada 216 gördüğümüz yere a üzeri 9 yazarsak bakınız logaritma a tabanında a üzeri 9, 9 başa geçecek. Logaritma a tabanında a, bu da 1 olacak. 9 çarpı 1'den 9. Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Şimdi logaritma ile alakalı bir de şöyle 16. sorumuz var. Bu da bizim son sorumuz olsun. Şöyle güzel bir soru tarzı. Evet. Şimdi gerçekten çok güzel soruymuş. Hoşuma gitti. Bakınız her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. Birincinin karesi logaritma x tabanında 2'nin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Logaritma x tabanında 2 logaritma 2 tabanında x artı logaritma 2 tabanında x'in karesi eşittir 9. Şimdi ben biliyorum ki bu ifade 1 yapacak değil mi? A taban x tabanında 2, 2 tabanında x çarptığım zaman 1 yapacak. O zaman 2 kere 1 2, karşı tarafa atarsam logaritma x tabanında 2'nin karesi artı logaritma 2 tabanında x'in karesi eşittir 7 olarak ne yapılacak arkadaşlar? Bulunacak. Sevgili dostlar, logaritma konumuzu bitirmiş bulunuyoruz. Şu Telegram grubumuzda logaritma ile alakalı ödevleriniz var. Haftaya değerli dostlar trigonometri ile devam edeceğiz. Trigonometriyi tamamen bitireceğiz. Bitirdikten sonra da diziler konusunda arkasına ekleyeceğiz. Her şey için teşekkürler. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.